Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, yoğun istek üzerine yorumlarda bir arkadaşımız arkadaşlar sürekli yazıyor. Onun için arkadaşlar e, yine Zula videosu geldi arkadaşlar. E, şöyle şey, tamam. Hemen girsin oyunumuza arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar e, şey yazmışsınız. Oyunun sesi arkadaşlar benim sesimle eşit olduğu için benim sesim kısık geliyor arkadaşlar. Oyunun sesi fazla geliyor. Onun için oyunun sesini komple kapattım. Ee, kendi sesimi açtım. Eğer videoyu montajlarken de sesim <clears throat> kısık çıkıyorsa arkadaşlar ben montajda onu yükselteceğim. Onlara bakacağım artık. Ee, bir de artı şey olarak arkadaşlar bir arkadaşımız montajı nasıl yapıyorsun demiş arkadaşlar. O video öyle bir video da gelecek. Ee, beklemede kalın arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri açın. Zil butonuna basın arkadaşlar. Benim attığım yeni videoları oradan görürsünüz arkadaşlar. Ee, şu P doksanı alalım. Nereye gitti ya, göremedim. Neyse, böyle sessizken de güzel olmuyor ya arkadaşlar. Durun sesi açayım ben hemen. Şöyle şuraya basalım. Şuna basalım. Ses düzeyi karıştırıcısını aç diyelim. Şunu şuradan kaç çekelim. Ee, Bandicut'la arkadaşlar, Bandicam pardon. Bandicam'le arkadaşlar kayıt yapıyorum. Şu güzeldir. Tamam. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Hepsiyle alakalı bir video gelecek. Beklemede kalın. Şu A üç, A üç kalsın arkadaşlar elimizde. Şunu şöyle bir yapalım. Şurada bir adam var. Allah, diğer adamı görmedim ya. Konteynerla rengi aynı, sonradan gördüm. Nerede? Allah, bombayı atamadım ya. yirmi otuz kaç olacak o zaman? Dur şunu. Neyse. Ee, otuz yirmi iki tam. Bir şey hesaplaması yaptım. Şunu şöyle attım. Bunu aldım. Nereden gel? Ay, arkamdan sekiz sıkıyormuş derken adam da varmış arkadaşlar orada. Ee, şimdi burada adam varsa şu aldı, aldı. Attım bunu. Adam var aynı. Allah. Ya abi ikiniz aynı anda gelmeyin ya. Ya ben de fazla iyi oynayamam ama yine bazılarına göre iyi. Dur şimdi.
Yeah. Hayır dur abi ya. Tam şarjör değişirken. Şimdi sana şöyle bir bomba at. Lan ne oldu? At bomba kendime sıktı. Neyse. Şuradan geçelim. Buraya gidelim. Arkadaşlar buradan şeye gideceğim. Onların e, main e, şeyine gideceğim. Aynen buraya gideceğim işte. Oradan yukarı çıkıp hop pompa alacağım onları. Şurada adam yok. Arkamda adam var. Abi be. Önceden sıkmak işe yaramıyor yine de. <clears throat> Adamların silahı iyi ki arkadaşlar. M dört A bir'den her şey iyi ya. M dört A bir çok kötü bir silah. Ha, bomba değdi. Abi alalım ya. Azıcık da nişancı oynayalım. Ya abi şuna baksana. Her türlü kaybediyorum. Şimdi şöyle bir yapalım yine. Adam nerede? Hah, kıramadım. Bekle. Ay be. Arkadaşlar bu ikinci serimiz. Üçüncü seride Nemrut da gelecek arkadaşlar. Ee, onun da gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atın arkadaşlar. Yorum atın. Devamı gelsin deyin. Ben yorulacağım devam. Dur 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 dur, elim kaydı. Ay başka bir öldürdü. Ne oldu? Oo, tam içeri girdi ama içeride insan yokmuş. Abi adam bizim içimize giriyor, kimse bir şey yapmıyor ya. Mac'i deneyelim bir de, Macron. Ne oldu? Kastı. Tamamdır. Şurada nerede adam? Dur dur dur, şurada bir çatışma var galiba. Nereden çıkıyor? Abi ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Oha, adamlar içeriye soktu bombayı. Hoppam. Şu, şu silah. Ay arkadaşlar şeyi gösterecektim ya. Şu silah alışı da çok güzel diyecektim. Şunu gösterecektim. Böyle takla açıyor ya arkadaşlar, onu gösterecektim. Bak. Bekle orada durun, bomba alacağım. Durmadı. Şu yukarıya gitti. Duy da inanma. Ah be. Oğlum. Bekle bomba. Gel bomba, orada duruyorsun, anladım onun orada durduğunu. Şunu şöyle verdim. Almadım. Neyse, bu sis bombası ne? Hadi bakayım. M üç. Abi bomba, dur dur dur. Of. Şimdi sen merdivende bekleme nokta nokta.
Bak gelmiyor bu. Ay geldi abi ya, tam gelmiyor dediğimde geldi. Sis bombası var adamda. Şunu şöyle yap, at onu. Oho arkadaşlar. Ne vurdum be. Dur dur, adam yok. Var mı? Ay arkadaymış ya. Tamamdır. Şimdi bombayı nasıl vermemi istiyorsunuz? Neredesiniz? Hop, ay gitti. Neyse, o kadın oradan inecek demiştim. Bak bak, böyle alırız adamı. Yok, onu almayacağım. Evet, şurada adamı şöyle arkaladı. Selamünaleyküm. Oğlum çık, öleceğiz bak, çık öleceğiz. Atla atla. Şimdi onu yukarıya gidip arkalayacağım. Ay abi abi adam var, adam var, adam var. Vurdum vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Şurada aynen. Şimdi şöyle şey yapalım. Dur, o adam gelecek, o adam gelecek. Başka biri geldi. Neyse öldük ya. Oha, kaç kişi var orada? Şöyle bombayı alır mısınız içinize? Kim vuruyor abi? Ya bir de adam kör ya. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Göremediği için böyle kapıyorum arkadaşlar. Bay bay.